Ya İhsan.
Lamı yakın.
Ya. Bu ne ya?
Başkanım.
Ya biz böyle şeye alışık değiliz biz
Millet niye kaybolup kaybolup gidiyorlar?
Vallahi bilmiyorum.
ya.
İkide bir kayboluyorlar millet.
La ilahe Allah'ım ya.
Daha benim bir hafta önce benim miydi?
Eren şu montu al oradan.
Hiç kimsenin haberi yoktu benim doğum günümden.
Bak bak bak.
Ben nereden bileyim
Sen koymamışsın.
Nice senelere,
vallahi.
Bak
nice senelere efendim.
Vay anasını arkadaş ya.
bir tecik kim bildi biliyor musun? İbilin şeysi, oğlu biliyor da o da gördü.
Ana
Yani
Vallahi.
Yaşar olmasın da.
şaşırdım kaldım ya işte vallahi ya.
He?
Yakup Başkanım bugün doğum günü çocuğuymuşsun sen.
Vallahi ya arkadaş.
Üfler misin şunu?
Yaşar vardı.
Ya
Adam
İhsan'ım neydi?
şaşırdım yani hiç şaşırdım ya.
Happy birthday.
adam bir doğdu bugün bu
Hep birthday mi?
Happy sen.
Hollandalılardan
Hep
Ay ya.
Almanyalardan
bak bu yanmasın, bunu
Happy.
Bak bir dakika.
eksiltelim ya biraz.
Dayı ne dedi biliyor musun? Bana telefon etti.
Allah vermeye Cenab-ı Allah vermesin.
Dedi ki Yakup Başkan dedi, bu akşam doğum günü ama söyleme dedi.
Al.
Şöyle de yanaş da üflüyormuş gibi yapsana.
Tamam.
Dur dur.
Ona dedi.
Ha. Üfleme başkanım, ne yaptın?
Adam kimler duymadı mı ya?
Ha?
Başkanım şey yapalım.
Vay anasını arkadaş ya.
Mısır.
Happy birthday.
Daha ana dersin sen. Değil mi?
Başkanım o zaman ne yapalım? Hep birlikte üfleyelim.
Tamam da siz burada yoğmuşsunuz.
Daha sen
Teşekkür ettim ya
Ben buraya
Üfle üfle.
vallahi ya.
geleceğim.
Hadi.
Buraya gelmese yapmazlar ki.
Hadi hadi üfleyin bakayım lan şuna. Gene herkes üflesin şuna bir nefesi tüketin şuna.
Dayı sen kutlu
Sen önce.
Sen üfleyeceksin, biz ne karışacak da?
Buraya üfleyelim.
Yok herkes üflesin birer
Sabri diyemez ama ya.
Yok, siz bile alın ondan sonra.
Vay anasını arkadaş ya.
Bakayım.
Doğmuşsun.
Bir telefon çalıyor.
Bırak
Olacak şeylere baksana
Bir
çalsın çantada.
arkadaş ya.
Ha, bu
eden var.
Şey Asya'nın telefonudur.
idare etmiş.
Şey yapalım, videoyu kapat
Ha bu da iyi.
Ha, senin de olabilir Melek.
istersen.